Selamünaleyküm dostlarım. Rabbime hamdolsun. Tüneye çıkmaya başladı. Yemini kendisi yiyor artık. Suyunu da kendisi içiyor. Hareketleri falan da biraz daha iyi. Güç kuvvet geldik. Vücudu da artık kilitlenmiyor artık. Hareketleri tutunabiliyor. Mesela ilk geldiği gün o alttaki tellere tutunamadığı için oraya bez koymuştum. Düşmesin diye. Yani ayakları içeriye kaymasın diye. Şimdi artık o bezi de kaldırdım. Zaten içerisi yeteri kadar sıcak. Kendisi de iyi. Ben bu kuşa ne yaptım? Bana geldiğinde hareketi yoktu. Kanaması vardı. Su içmemişti, yem yememişti. Böyle durumlarda ilk önce Allah'a dua edin. Organ hasarı varsa kimse zaten sonucu değiştiremez. Yani organ hasarının olup olmaması bu durumlarda çok önemlidir. İlk önce kanaması yüzünden nefes yollarını kontrol ettim. Hırıltı falan vardı. Nefes yolu tıkalıydı. İlk önce nefes yolunu bir iki saat falan sürdü. Kanaması geliyordu. Kanama oluyordu. Nefes yolunu peçeteyle temizliyordum. Su falan akıyordu. Onu temizliyordum. 2 saat falan sadece nefes yolunu açmakla uğraştım. Sonra peteğin yanına getirdim. Bez ile dediğim gibi altını sabitledim. Vücut ısısı düşmüştü, hipotermiye girmişti. Bezle hem altını sabitledim hem üstünü sabitledim. Üstüne attım. Isınmasını sağladım. Vücut ısısı geri geldikten sonra ilk önce 2 miligram ılık su ile, soğuk suyla yapılmaz, ılık su ile elektrolit verdim. 2 miligram elektrolitli su verdim. Böyle bu cümlelerde insanlar bazen yanlış anlayabiliyor. Hiçbir ilaç, hiçbir vitamin, hiçbir probiyotik olsun, hiçbiri direkt olarak kuşa ağızdan verilmez. Saf olarak ağızdan verilmez. Suyuna koyarsın, sudan çekersen verirsin. İlk önce 2 miligram elektrolitli su verdim. Aşırı derecede sıvı kaybı vardı. Ayrıca de hiç su içmemişti. Dışkı yapmamıştı. Sonra bir iki saat geçti aradan. Tabii ki bu saatler falan hepsi kuşun hazm durumuna bağlıdır. Mesela bazı kuşa 2 miligram verirsin. Kuş 2 saatte hazmeder. Gidersin tekrar 2 miligram verirsin. Kursağını kontrol edersin. Kimi kuşta mesela 3 saat sürer, 4 saat sürer. Ona göre hareket edersin. Hazım bazen bozulur. Ben bir kuşun 4 saat, 5 saat 2 miligram suyu eritemediğini, dışarıya atamadığını gördüm. Yüzlerce kez görmüşüm.
Bundan sonra dışkıya bakarak koksidiozun nüksettiğini gördüm. Şu anda da hala hafiften dışkıda koksidiyoz nüksü var. Bir kere probiyotik elektrolitli su verdim 2 mg. Bir kere probiyotikli su verdim. Gece 9 gibi 2 mg da sulfamezatinli su verdim. Saat 12 gibi de kalktım, 2 mg kadar fazla vermedim. Çünkü fazla vermenin hiçbir manası yok. Önemli olan kuşun midesinin hafif tok kalması. Yani kuşu tıka basa doyurmanın bir manası yok. Üstelik hazm edemese çok kötü geri tepiyor. Kuş çökmeye başlıyor bu sefer hazmedemeyince. Yani kısacası mama verirken sakın ha sakın fazla vermeyin. Hasta kuşa 2 miligram verilir, 3 miligram verilir. Ondan sonra geceleyin 9'da işte sulfamezatinli suyunu verdim. 12'de mamasını verdim. Yerini sabitledim. Gittim uyudum. 3'te tekrar saati kurmuşum. 3'te tekrar kalktım. Geldim probiyotikli su verdim. Sabaha doğru tekrar elektrolitli su verdim. Sabahleyin dışkıya baktım, yine koksidiyoz nüksü vardı. Tekrar sulfamezatin verdim. Tabi bu aralar mama falan vermedim. Saat 10'dan sonra da duruma baktım, 10-11 gibi biraz daha toparlanmıştı. Biraz daha hareketleri canlanmıştı. 2 miligram mama yaptım, verdim. Kısacası ilk iki günü böyle atlattık. Dün de zaten hareketleri düzelmişti. Yine probiyotikli su verdim. Yine elektrolitli su verdim. Yine sulfamezatin verdim. Yine tabii ki kursağına bakarak, dışkıya bakarak. Yani bunlar bazen diyorlar ki ezbere konuş. Ya ben nasıl ezbere konuşayım? Yani hiçbir vaka diğeriyle bir değil ki. Hiçbirinin, çoğunun şekli, daha doğrusu aynı tedavi yapıyorsun. Hiç ikisinin verdiği tepki bir olmuyor ki. Yani kuşun ilk önce tedaviye yanıt vermesi lazım. Yoksa bir de kuşun ilacı tüketmesi lazım. Ha bu ilaç gelmiş suluktadır. Kuş zaten ilaçlı su olduğu için kuşlar içmiyor. Kuşlar ilacın tadını sevmiyor. Bu ilaç da sulukta kalınca bu iksir değil ki, doğal su değil ki kuşu iyileştirsin. Takip gerektiriyor. Bakmak lazım, kontrol etmek gerekiyor. İçmiyorsa içirmek gerekiyor. Yani bu tedavi işi öyle herkesin düşündüğü gibi suya işte şu kadar koy, şunu yap. Yani en nefret ettiğim şeydir. Al bunu 5 gün kullan. Ya öyle şey mi olur ya? Neyse, bunlar ileriki konularım. Şu anda sadece konum budur. Kısacası şimdilik iyi gidiyoruz. İnşallah 2-3 gün daha, hani zaten ağır durumu atlattık. Yani ölme riski benim şahsıma göre %51 azaldı. Bir 2-3 günü daha atlatabilirsek inşallah kurtulacak hani. Hareketleri daha da düzelecek. Dışkı daha da toparlayacak. Bir 10 gün falan toplamda bende kalacak. 10 gün sonra sahibine vereceğim.
Görüşmek üzere kardeşler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kusura bakmayın, ilk videolarım biraz heyecan yapıyorum. İnşallah alışacağım. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.